Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi biz bu oyundayız. Ad- oyunun adını unuttum. Keşke unutmasaydım. Size söylerdim mesela. Ha, tavsiye eder miyim?
Emeğinize sağlık ama böreğiniz gerçekten gerçekten içerisi çok tuzlu.
Eh, tavsiye ederim. Arkadaşlar ben bu kadını tanıyorum. Ben bu kızı tanıyorum. Kim bu biliyor musun arkadaşlar? Bir, bir YouTuber. İnanamıyorum. Ya istemiyorum. Dediğim gibi.
Yani kesinlikle aşırı tuzlu ve e, böreğinizin de bazı kısımlarında
Burada hepsi kayboldu. Bu çocuk da YouTuber'da değil mi? Ben YouTuber diye hatırlıyorum. Bu ne lan? Kafasına bak. Küçük kafalı ama vücut böyle almış başını gidiyor. Kocaman bir vücut var ya. Vıy, tövbe tövbe tövbe. Bu kim? Ezoz Az Ez Azoz mu? Azoz diye bir isim mi var kardeşim ya? Hangi devirde yaşıyoruz? Neyse bir şey olmaz. Bakayım şurada güzel karakterler var mı? Hayır, güzel olsa da kullanmam. Çünkü bu karakter çok güzel. Ben şöyle bir hile yapıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Oha. Dörtlü. Magenta rengi. Bunu ben biliyorum. Bu renk benim favori rengim. Ama hiçbir boyalarda yok diye biliyorum ben. Bu arada bu oyunu oynayan birçok kişi var ve kazanıyor. Onlardan birisi de benim. Ben kazanıyorum. Ay, ay, ay bulamıyordum az kalsın arkadaşlar. Çıkalım tabii. Hı. Bakalım. Herkes kule yapsın. Kule. Çocuk gitti.
Kenardan yediğim için bana biraz şey sert geldi ama bu da sorun değil dedim.
Şimdi sorun değil diyorsun, dile getiriyorsun.
Ay yiyorum
Şu an keşke o e, benim takip ettiğim kadın keşke burada olsaydı.
Böreğinizin görseli çok güzel.
Çok isterdim.
Böreğinizin
Siyan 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 siyan. Of ya, görmedim hiçbir yerde.
Tekrar
İşte böyle sıkıntı var arkadaşlar. Geri dönmek istiyorsunuz ama paralı. Geri dönemiyorsunuz o yüzden. Burada bekliyorsunuz.
İç harcı
Aa arkadaşlar.
kıyma
Bu benim eski karakterim.
İç harcı şu an güzel, gayet Rahat bir şekilde içindekiler.
Tabii siz bilmezsiniz.
Aşırı rahat.
<gasps> Babamın yüzü aynı.
Gerçekten biraz e, tuzlu bir ürünü yemekle değerlendirmek.
Babamın karakteri var. Babamın karakterinin eski karakterine benziyor.
Değil. Yani ben de şimdi buna o kadar çok emek verdim yani.
Şu yani bir saat bunu bekleyeceğiz şimdi bu kişileri.
Börekten tabii ki böreği
Selamünaleyküm.
Hayır.
Corneli, Lina, Corneli, Cornina. Orada paramız var. Pet alabilir miyiz acaba?
Sadece tuzuna mı şaşırdım be?
Ha tamam.
Ayarlayamazsınız. Biz bunu
Ay.
Bunları ayarlayamıyorum. Salçayı
Ay.
Hayır, hayır kesinlikle.
Ya Milan. Bu olsun.
Kapı böreği geçtik. Yani tarafınız da çok tuzlu. Hani bir taraftan kurtarmanız gerekiyor.
Para gerekiyor.
Orada da haklısınız.
Ay. Bir anda korktum kız. İnşallah altlara gidebiliyoruzdur. Diyecektim de gidemiyorum. Bak bir de çılgınlık yaptım. İnşallah altlarda da oynayabiliriz. Maganda, maganda, maganda. Ya siz kör müsünüz? Orada bekliyorlar arkadaşlar yeşiller. Zaman geçsin yani.
Ama şey
Ben de çılgınım yani.
tesbihini yağ yağlı
Sarı Allah Allah burada yok burada. Biraz altlara gelin. Üstlerde bekliyorsunuz hep.
Ama sonuca ulaşamadıktan sonra hani sonuca varamadık.
Kız şanslı. Pembe.
Karışık.
Hayır. Olsun ya. İyi gittik ama.
Ne yazık ki e,
Ana, aa, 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 aa. Her şeye otuz T L veriyoruz. Paramız azalıyor. Ama bu karaktere değmez mi ya? Ne bileyim dört, altı, yedi oldu. Tam benim yaşım. Arkadaşlar şimdi ben kapatmıyorum. Şu turu da oynayalım çünkü e, böyle zıplama mı var abi ya? Erkek zıplaması bu. Şaka şaka arkadaşlar. Whip or whip or whip. Oyun oynuyoruz ya adeta.
O, o, piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Açık kırmızı. Hop. Atlıyormuşum. Kahverengi. Aa, burası niye böyle? Her yer böyle değişik değişik. Bir tek burası mı böyle? Garip bir şekil almış. Ölüyormuş gibi. Kaç kişi kaldık? Ya bu burada şov yapıyor. Ama bazı oyunlarda bir iki bir bir iki yapıyor. iki bir yapıyor ya. bir iki. Evet bir iki. En azından bu üç iki bir yap. Kız yürürken havada yürüdü ya, gördünüz mü? Hayır, bunu bana yapma. Arkadaşlar ben şimdi videoyu burada bitiriyorum. Part ikisine gelmeyi unutmayın.